Şöyle bir bakalım. Tüllerimizi bir açalım.
Tüllerim pırıl pırıl.
Evet, dün de bir yağmur mağmur yağdı, ona rağmen gayet iyi.
Evet.
Bir de yol kenarı burası, bayağı esiyor.
Cadde üstü.
Eşin nereliydi Çiğdem?
Eşim Giresunlu Kadir Bey.
Giresun. Sen nereliydin?
Sinopluyum.
Sinoplusun.
Hemen iki arada böyle yapıyoruz. Ha ha horon tepiyoruz eşimle.
Eşin de senin gibi enerjik anladığım kadarıyla.
Dışarıdan gelmiş, uçmuş olması lazım.
Dışarıdan gelmiş.
Cam açıktı ya Kadir Bey.
Tabii örümcek adamın, dün akşam yatıya örümcek adamın anası gelmiş, burada kalmış.
Evet, camı açık unutmuşum Kadir Bey.
Kendisi Tuzla'da oturuyor da geçerken uğramış Sultanbeyli'ye.
Evet.
Getir o bezle kovayı, getir. Peki eşin temizlik konusunda sana karışıyor mu?
Hayır, karışmıyor.
Ya öyle temizlikte takıntılı bir eşin var mı? Bazılarının çünkü.
Yok, kendi yapmadığı için bana karışmaz.
Ama bana bulaşma da diyor, ne yaparsan yap, benden bir şey isteme de.
Evet. Bazen yapacağım zaman bile diyor ki eşim yorma kendini, geç şurada iki muhabbet edelim diyor.
Oh be!
Güzel evlilik ya.
Ne yapalım?
Yemin ediyorum <laughs> bak.
Aşk evliliği Kadir Bey.
Bütün kadınların aradığı evlilik. Kalkıp çamaşır asacaksınız, kocanız diyor ki aşkım yorma kendini, gel şöyle oturalım. Sonra sabah ütüsüz pantolon, ütüsüz gömlek.
İşe giderken diyor ki Çiğdem tişörtüm nerede, pantolonum nerede, o nerede, bu nerede? Ben ne giyeceğim şimdi Çiğdem?
Çiğdem sanki bana rol yapıyormuşsun gibi geliyor.
Yok ya, bizim evliliğimiz böyle.
Yani böyle şey hani takım elbisenin hurçları olur ya, fermuar açarsınız içinden takım elbise çıkar. Sanki şöyle bir fermuarım var, açacağım ve başka bir Çiğdem çıkacakmış gibi geliyor.
Yok ya, ben çok orijinalim, yalan söyleyemiyorum Kadir Bey.
Hep böyle pozitifsin.
Hep böyleyim.
Tek başına kaldığında da mı böylesin? Çünkü bir insanın gerçek hali tek başına kaldığında çıkar.
Evet. Tek başıma kaldığımda da
Bazı böyle korku filmleri var ya, böyle çok naif hanımlar olur. <laughs> Efendim misafir çıktıktan sonra gözlerinden böyle ateş çıkar geri girer.
bu şimdi niye geldi ki? Ay, ne gereği vardı şimdi arkamdan dedikodu yapacak.
Orijinal Çiğdem bu.
Bu orijinal.
Çocukluğundan beri hep sakindin.
Önü arkası yok. Orijinal Çiğdem bu.
Maşallah subhanallah.
Ben üzüleceğime karşı taraf üzülsün Kadir Bey. Niye kendim?
İçinde kalıp bana dert olacak, dışıma çıkıp ona dert olsun.
Evet. Ben biraz çok dobrayım, o yüzden beni her yerden kovarlar ederler.
Dobralığın yüzünden mi?
Evet.
Komşularınla nasıl anlaşıyorsun?
Ha, komşularımla çok iyiyim, çok severler beni.
Onların evinde de dobra mısın peki?
Onlara çok bir şey söylemiyorum, çaktırmıyorum.
Ha, içinden evde söylemiyorsun.
Evet. <laughs>
<laughs> Tatlı kız. Hani içimde kalmasındı?
Yo, onlara söylüyorum da yarısını söylüyorum, yarısını da birazcık.
Ha tabii. Biraz da ahbaplığımız olsun değil mi?
Ya biraz da evde düşünecek bir şeyler kalmalı Kadir Bey. <laughs> Canım sıkılıyor.
<laughs> Aspiratöre gidelim.
<laughs>
Can sıkıntını alır, yürü.
Bence de.
Allah canını almasın. Evet.
Günün konusu aspiratör. Halımızı bir toparlayalım hemen.
Hemen geliyorum.
Yeni gelinlerin hastalığı makinede
Çiğdem Hanım bu leke çıkıyor mu?
Hayır, çıkaramadım. Yıkamaya verdim. Yıkamacı da, halı yıkamacı da çıkaramadı küflü.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu halıların en kötü yanı bu. Çünkü üstleri naylon olduğu için kiri içine alıyor ve geri vermiyor. Çünkü bunun altında kalın bir sünger ve dokuma, yani bir doku yok. Direkt naylona gidiyor altı.
Evet. Kadir Bey, evet ben onu yıkamaya verdim.
Torba gibi bunun üstü bak.
O bana ıslak getirmiş herhalde, küflenmişti.
Ne yapayım? Ben böyle kaç tane halı attım. Kaç tane halı attım böyle hiç yıkanmıyor. Öyle bir kötü yanı var.
Dün gece de ocağı temizlerken ellerim ne hale gelmiş Kadir Bey.
İşte.
Kadir bak kadının ellerine.
Ellere bakar mısın?
Piramit işçilerine dönmüş, kurban olurum.
Fark etmiyor.
Şu camı açabilir miyim? Buhran geldi bana.
Cam açık zaten.
Öyle yetmiyor işte. Oh şimdi onu bir kaldırıyorum ben. Getir yağ sökücüyü. Sık güzelce bir hava gelsin. Bir krem temizleyici de aslında verseniz güzel olur bize.
Yok yok, krem temizleyiciye gerek yok.
Şu üstleri sık. Artık serbest değil mi? Tamam. Heh, süngeri al eline. Islat o süngeri biraz.
Hemen
Teli de al eline. Teli de koy süngerine, elleri zarar görmesin.
şöyle.
Ovala şimdi.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Oh. Dürüyemin gümleri kalaylı, ah kalaylı. Fistan giymiş etekleri alaylı, alaylı, aman aman. Hopa, haydi bakalım. Çiğdem Hanım bütün enerjisini aspiratörüne veriyor. Dün akşam çok uğraşmış.
Evet.
Ama maalesef ki biraz biriktirmiş, sonra yapınca böyle oluyor işte.
Yağ sökücüm herhalde kaliteli değildi, ondan oldu.
Olabilir. Herkes bizim gibi marka kullanmak zorunda değil. Telle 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 telle. Oh.
Çıkıyor mu?
Şimdi silince anlayacağız.
Aa, çıkmış galiba.
Ya bu kadar da hafif aslında.
Şurada kal.
Telle bakayım.
Bu kadar mı fark eder Kadir Bey?
Telle bakayım. Sen de bunu neyle temizledin? Süngerle mi telle mi?
Telle. Sonra da aldım oraya makineye attım.
Hayır, şuralarını diyorum. Telledin mi sen bunu diyor.
Hayır, süngerle yaptım.
Telle. Telle. Amanını telle, telle, altını üstünü telle. İşte bazen sadece iş yapmak için iş yaparsınız.
Ama çizilir diye korktum Kadir Bey.
Eğer siyahtan hiçbir şey olmaz. Bir de parlak değil altta zaten. Eğer Çiğdem onu ciddi anlamda çıkartmak isteseydi teli eline alır teller. Yani.
Dedim ki Kadir Bey bir şeyler bulsun da konuşacak malzeme olsun.
Teşekkür ederim. 435 bölümdür aynı yalandan gidiyoruz.
Oldu mu o kadar?
Oldu. Bir tanesi de dürüst olup demiyor ki Kadir Bey unuttum, yapamadım, edemedim, ölmezsiniz yapamadım deseniz. Herkes her şeyi yapmak zorunda değil, mükemmellik.
Evet.
Bezi yık o beyaz bezi, şimdi sil bakalım.
Hele.
Ben burada niye bunu sana yaptırdım biliyor musun? Çiğdem aslında istese yapar.
Öğren diye.
Göstermek için, yoksa bu benim için 3 dakikalık iş.
Ben de bunu 2 dakikada yaptım yani.
Hayır, umursamaz olduğu için aman demiştir, aspiratörün yağını mı kendime dert edeceğim? Ya da kocası dedi ki Çiğdemciğim aşkım yorma kendini.
Dedim ki Kadir Bey buna bahane bulsa ne olur, bulmasa ne olur.
Aynen öyle.
Bir şey buna bulmasa başka bir şeye bahane bulacak. Hiç değilse görünür yerde olsun ki ince yerlere girmesin dedim.
Yani. Aynen öyle, aynen öyle. <laughs> Çıktı mı? Bakayım. Bak şurası çıktı ama şuralara...
Şurası yine kaldı. Şurası.
Şu teli ver bana, oy ömrümü yedin Çiğdem. Bak şuralar çıktı. Şuraları ver, ver bana teli. Ah, gene Kadir Ezildi iş başa düştü. Benim elim değmedi mi olmuyor ya.
Olmuyor.
İlla elim değecek. Ah.
Tamam mıyız Kadir Bey?
Böyle bazı kızlar diyor işte beni ne doktorlar ne mühendisler istedi. Çoğu stajyer doktor istedi. Sanki dersin bana profesörler gelmiş kapıya. Yorgan şilte yıkamazlar, mal davarı sağamazlar, uşak doğar bakamazlar, ah gidi otomatik gelinler.
<laughs> Alkışlıyorum Kadir Bey.
Ah ah.
Kadir senden name duymayalı 500 bölüm olmuştur herhalde.
<laughs> Yeri geldi bence.
Biz de bunu ezberledik Kadir Bey.
Bence siz de bir bez alın buzluğun lastiğini silin.
Oy o da tamam.
Hemen.
Siz siz olun, kesinlikle mutfağınıza siyah hiçbir ev eşyası sokmayın. Hakkından gelemiyorsanız. Gel şimdi. Genellikle buzluğu çok kullanmadıkları için oradaki detaylar unutuluyor. Dolapların üstüne bakmadık. Şimdi bir dolapların üstüne çıkmak istiyorum.
Kadir Bey oldu mu?
Evet, dolabımızın üstü güzel. Gelin hanım gayet iyi silmiş. Çıkmışken şunun da şu üstünü bir alayım. Kalmasın şurada kapak yerinde. Üstünün de tozunu alıyoruz. Ver bakayım o teli. Şu kapanma yerini de alalım güzelce.
Sildim onları Kadir Bey.
Üst kısmı kalmış bak, oradaki demir kısmı var ya onun üstü. Stor perdenin altında görünmüyor diye orayı bırakmış. Burası silinmiş. Buraya kadar gelinmiş.
Oraları sildim çünkü.
Şu kısmı bırakılmış stor perdeden dolayı. Çek storu sonuna kadar. Çek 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 çek.
Çıkıyorum Kadir Bey.
Sen çık yukarıya. Ben şimdi sana teli veriyorum.
Ay beni düşürmesin bu.
Sanki 8. katta rezidanstayız. Kaldır bir elinden.
Kadir Bey bunun sadece tozu var. Tele gerek yok ki.
Nasıl teli gerek yok ki kız?
Cam açık ya, camdan tozlanmış bakın.
İn bakayım sen bir ben bakayım.
Çok toz yok.
Sen bir in ben bir elimi atayım oraya.
Tabii ki atabilirsin.
Dur bakayım. Belki de sadece tozdur.
Yapış yapış değil. Yapış yapış değil, sildim çünkü.
Dur bir bakalım.
Cam açık ya Kadir Bey, orası tozlanmıştır.
Evet toz yok, yağ yokmuş.
Temizledim çünkü. Her zaman yaptığım işler Kadir Bey, niye yağ olsun?
Ellerine kollarına sağlık. Plastik doğramaların gayet güzel. Bak bu üst kısımları alınmış. Kombin burada, o da güzel. Haydi inelim biz. Evet.
Mutfakta bir şey bulamadık başka.
Evet ama gene de büyük konuşmamak lazımmış Çiğdem Hanımcığım.
Evet. <laughs> Arada oluyor.
Çıkıyormuş demek ki isteyince. Peki gidelim mi?
Nereye?
Nereye gidiyoruz ama?
Banyoya.
Hayır.
Nereye? Etek boyuna.
2 puan fazla alabilmen için sana bir şans sunuyoruz. E tabi zor bir şans.
Hadi gidelim.
Hırslı bir kızsın. Ellerine güveniyor musun?
Tabii ki. Tabii ki de güveniyorum.
Peki o zaman buyurun önden hanımefendi.
Bu eller.
Geç bakalım. Temizliği görecek misin? Merak ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.